Mutant zombi şans blok vs Huggy Wuggy'nin şans bloğunu kapıştırıyoruz. Oğlum hangi şans bloğunu istiyorsun? Huggy Wuggy'nin şans bloğunu.
Aferin sana küçük zombi. Doğru kararı verdin. Biz kazanacağız.
Ana bana da mutant zombi kaldı.
Telaşlanma zombi baba. Biz bu savaşı kazanırız. Onların hiçbir şansı yok.
Görüşürüz siz, biz kazanacağız. Göreceğiz bakalım. Ana şans bloğunu kırdım. Ana nolilla. Ay cadı git buradan.
O ne lan o ne la? Zehrimin tadına bakın ha.
Ana oğlum iyi misin la? Ana zehirlendik. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Kusacağım lan. La bu yarasaların ne işi var? Bu deri set beni şimdilik korur. Ana yarım canım kaldı. Ana nolilla.
Aa, gelin buraya.
Aa, mama savaştayız. Ana nolilla Wither geldi. Nereye gitti Wither? Ana ne bileyim la. İki ateş topu attı, yürüdü gitti. Ana güzel bir şey istiyorum artık. Ana o da çıktı. Gel lan buraya. Aa, ben balık mıyım, tutmasana beni. Balık değilsin de oğlum. Ana bir test edeyim dedim oltayı. Ana bu da kim la?
Merhaba çocuklar, ben geldim.
Aa, vurmasana mama bana. Aa, oku bana değdi la. Patlamayalım mı mama? Lan ne yaptın ha? Ana sen manyak mısın la?
Küçük zombi patlatma her yeri.
Patlatmasana.
Ay bir tamam patlatmıyorum işte, ne sinir yapıyorsunuz ha?
Zaten patlatmana gerek yok, benim şans bloklarım kazandıracak.
Göreceğiz bakalım onu birazdan. Hani şu blokları toplayıp karşıya doğru yol yapmam lazım. Tamamdır, bu bloklar yeterli. Tamamdır, karşıya kadar yolu tamamladım. La gitsene la başımdan. Anne şaka yapacağım sana. Anne ne şakası lan oğlum la. Ay senin zombi uydusu.
Zombi baba gel buraya.
Anne bunlar zaten kendi arasında savaşıyor. Arada ben de kaynak olmayayım. Lan oğlum bir kılıç istiyorum. Anne bu.
Ben bobum. Kimse beni yenemez. <laughs>
Anne bir tane daha mob çıktı la. Ne oluyor? Aa, gidin buradan lan, gidin. Anne bana da kılıç çıktı. Gelin lan şimdi hanginiz bakalım kral?
Ben kralım.
Mama bunlar çok güçlü. Oğlum ancak sen onları durdurabilirsin anne. Bir tanesi gitti valla. Anne ben de bunu gönderdim. Aferin sana. Anne bir tane daha kılıç. Anne ben zırhmır istiyorum la. Şu iksirleri de şuraya koyayım. Baksana bana bir suyu kalp çıktı. Anne kalbi ne yapacaksın oğlum la? Dur hele. Bu mutant zombiden de hiç güzel bir şey çıkmıyor ki anne o ne la?
Beni bu domuzların üstünden indirin lan, indirin lan.
Ne kaldım la burada? Gittim geldim. Oğlum manyak mısın la?
Aa, ne yapıyorsunuz la? La düşeceğim aşağı. Aa, dursanıza.
Anne anca bu şekilde domuzun üstüne inesin. He, indirdik valla. Anne iyi lav yaptık baba. Hadi oğlum şans bloklarını kırmaya devam et. Anne mutant zombi şans bloğun kesinlikle kazanması gerekiyor.
Kazıklanmak isteyen var mı?
Kazıklanmak isteyeyim mi? Dur bakalım senin neler varmış. Hani hepten direkt şeyler var. Anne ne oluyor la? Mama burada dev zombi var.
Dursanıza, ben sizin dedenizin dedesinin dedesiyim.
Anne kaç dedemiz varmış la bizim.
Hayır.
Anne bizim dede gitti vallahi baba. Oğlum arkanda örümcek var, çekil. Huggy wuggy şans bloğunu asla yenemeyeceksin, duydun mu mama? Anne o lafı demenle öldün la. Mutant zombi şans bloğu kesinlikle kazanması gereken anne oluyor la. Anne bunlar da nereden çıktı? Oğlum manyak mısın da dikkatli ol.
Bizi durduramazsınız.
Alın ulan sizi. Tamamdır. Arkadaşlar size de yoruma yazın. Mutant zombi şans bloğu kazanı diye ne bir yazsın. Huggy wuggy şans bloğu kazanı diyenler iki yazsın arkadaşlar. Biz kazanacağız. Göreceğiz bakalım mutant zombi kazanacak hani o neydi la? Bu magma küpü de nereden çıktı? Oğlum manyak mısın la? Dikkat et şuna, hani aşağı düştü keriz. Oh beter olsun. Hani ne oluyor la, dursana la. Ay sen eksi bombası. La git de git. Hani eksi bombası ben istemiyorum. Aha da kuyu. İçinden patates çıktı da patatesi ne yapacaksam? Önce ben bu kuyunun içine TNT atsam ne olur yine onilla. Oğlum Allah'ın da boldu renkli elmaların oldu artık. Anne bana da hep kötü şeyler geliyor. Lütfen bir zırh falan çıksın ya. Zırhımı görüyor musun mama? Anne o nasıl bir zırhla öyle? Dur la dur, sakın yapma. Yapmayayım mı? Yapmasana oğlum, devasa kılıcım var vallahi tek yerim anne yine cadı.
Merhaba çocuk. Aa!
Ana çocuk dedi ve gitti la, iyi yaptık la, ne yapıyorsun?
Ay seni balta.
Lan oğlum o baltayla kılıcı bırak la, dur la dur. Daha savaşmanın sırası değil. Öncelikle şans bloklarını kıracağız. Ay sen ne çıktın la?
Anne biri giyip giyip gidiyor baba.
Bu neler, hep değişik değişik şeyler çıktı. Ana bunları savaşta kullanırım. Lan oluyor la?
Anne yallah oldu.
Aa! Ana nereye düştük de böyle?
Anne lav geliyor.
Sana geliyor manyak. Ana o ne la?
Aa, bir sürü oldu.
Lan lamalar koyunlar gidin de şuradan bir. Ana kediler de geldi. Meow.
Anne ne oluyor burada?
Hiçbir şey olmuyor la. Şans piyonu kırmaya devam et ana o ne la?
Patlıyorsun Fuat abi.
Sen göreceksin oğlum, ana bu yaptıklarının hesabı sorulacak.
Hiçbir şeyin hesabını vermek zorunda değilim mama.
Göreceğiz bakalım. Aha da Lucky Potion'lar çıktı. Al bakalım sana.
Dur yapma.
Ana ikimiz de düştük la. Küçük zombiyi de kedimle birlikte götürmem iyi oldu. Ana benim bloğum var mı? Bir tane bloğum var. Şuradaki blokları toplayarak herhalde karşıya ulaşabilirim. Ana bu iki blok yeterli olacaktır.
Anne bana da blok versene.
Zaten senin bloğun var ya, kör müsün? Ana buradan şuranın üstüne atlayacağım. Buradan da şuraya. Ana kafamın üstüne elmas bloğu düştü la. Az kalsın vallahi gidiyordum.
Ben karşıya ulaştım mı Huggy Wuggy kazanacak.
Göreceğiz bakalım Huggy Wuggy mi kazanacak. Ana şimdi şu şans bloklarımı kıracağım lan oluyor la.
Ay seni.
La manyak mısın? Patlatıp patlatıp durma. Ana buradan nasıl geçeceğim ki? Herhalde şu blok işimi görür. Anne dur bir dakika. Şunu şuraya koyarsam şunu da şöyle. Tamamdır, karşıya ulaştım.
Ay sen yenemeyeceksin mama, ben gidiyorum.
Aha da bir kılıç. La dursan atma.
Atacağım sana gittin.
La manyak mısın? Bir sürü ölü at oldu burada.
Zombi baba.
Aa, tuzakta sıkıştım la, kurtarın da beni.
Kurtaracağım seni mama, tut elimden.
Ana tuttum, çek. Son anda kurtardın oğlum, aferin de sana. Az kalsın vallahi eşek cennetine gidiyordum. Ana ne oluyor la böyle?
Ay seni bombaydı ben.
Önce ben ulaştım. Ya önce ben ulaştım. Anne bak çıktı. Sana bunu ödeteceğim oğlum. Anne ilk ben ulaşacağım. Asla seni kazanmaya izin vermem mama. Huggy Wuggy kazanacak. Demek öyle ha, al bakalım sana. Anne kendimi atıyorum la. Yapma mama, dur. Niye duracakmışım la? Al sana. Yapma. Tamam mama, sakin ol. Ana tamam da sakinleştim. O ne la, bir tane creeper geldi. Patlıyorlar. Ne oldu demin öyle mama? Ne bileyim la. Ana patlamalar falan oldu. Aha da arenaya gidiyoruz. Haydi bakalım.
Son savaş başlıyor zombi baba. Kazanman gerek.
Kazanacağım mutant zombi, merak etme.
Küçük zombi hazırlıklı ol. Rakibimiz birazcık güçlü ama bu bizi yenecekleri anlamına gelmez.
Haklısın Huggy Wuggy, senin şans bloğun sayesinde bir sürü zırhı ve gücüm olduğunda hiçbir şansı yok. Demek öyle ha, görüşeceğiz bakalım. Hani benim hiç zırhım yok ama olsun.
3 savaş kazanan galip gelir.
Bu çok kolay olacak, gel buraya. İlk roundu ben kazandım. Ana ne yapıyorsun, dursana. Durmak yok, yola devam mama, bulamaz ki beni. Bulamam mı? Hani de oradasın işte. La yapma la. Aysene. Anne. Demek bana ondan attın ha. Al bakalım. Anne durun bir bir. Gel bakalım buraya, sana ödeteceğim. Demek ödeteceksin ha. Allah sana.
Zombi baba ne yapıyorsun? Kazanman gerek.
Ben ne yapıyorum zaten, kazanmaya çalışıyorum ya işte, Allah sana.
Ha gayret küçük zombi, hadi yok edebilirsin onu.
Yaşasın, ben kazandım ben.
Bu nasıl olur? Nasıl kaybederiz?
Anne mutant zombi senden hiç zırh çıkmadı ki. Anne kaybetmemiz normal. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda mutant zombinin şans bloğu ile Huggy Wuggy'nin şans bloğunu kapıştırdık. Ve kazanan küçük zombi oldu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.